Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en lezzetli haliyle İzmir köfte tarifi vereceğim. Soyduğumuz dört adet patatesi ortadan ikiye bölüyoruz ve gördüğünüz gibi yarım elma dilimi şeklinde dilimliyoruz. Patatesleri iyice yıkıyoruz. Daha sonra temiz bir mutfak beziyle kuruluyoruz. Üzerine tuz serpiyoruz ve kızartmak için hazırlıyoruz. üç yüz gram dana kıymanın üzerine bir adet rendelenmiş soğan, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kimyon ve istediğiniz baharatları, iki üç yemek kaşığı kıyılmış maydanozu, dört yemek kaşığı galeta unu ve iki diş ezilmiş sarımsağı ilave ediyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz. Biraz elimizi ıslatarak köfte şekli veriyoruz. Genişçe bir tavaya yarım su bardağı ayçiçek yağı alıyoruz. Yağımız kızınca hazırladığımız patatesleri önce kızartıyoruz. Aynı tavada kalan yağla şimdi de köftelerimizi kızartıyoruz. Kızarttığımız patates ve köfteleri genişçe bir tencereye alıyoruz. İzmir köftemizin sosu için bir kaseye bir yemek kaşığı domates salçası, iki su bardağı kaynar su ve bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Sosumuzu köftelerin üzerine döktükten sonra ocağın altını açıyoruz ve orta ateşte sadece beş dakika kapağını kapatmadan kaynatıyoruz. Yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi hem kıvamı hem de lezzeti harika oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.